Bugün Ankara'da müthiş bir maç vardı. Hakem Selçuk Dereli, Ankara'nın iki güçlü takımı Ankara Gücü ve Gençler Birliği futbolcuları sahadaydı. Rakipleri de engellenemeyenlerdi.
bir sıfır yenik başladıkları hayatta durumu bugün eşitlediler. Eşit şartlarda en az profesyoneller kadar futbol oynadıklarını gösterdiler. Futbolun kurallarını yeniden yazdılar. Ayağa kalkmak, koşmak yasak. Herkes eşit olacak. Koltukta oturacak. Çünkü ev sahibi takım serebral hastası, yani beyin felçli çocuklar. Rakip takımsa Ankara Gücü ve Gençler Birliği futbolcuları.
Çok değişik bir duygu abicim, çok değişik bir duygu. Onlarla oynamak ayrı bir zevk abicim.
Futbolcular var, meşin yuvarlak var, hakem de var. FIFA kokartlı Selçuk Dereli. Sahada bir tek renk ayrımı yok. Çünkü hayatın ortak rengini taşıdı hepsi. Tutmanın mimarı Erman, yirmi yedi yaşında. Serebral palsili hastası, yani doğuştan beyin felçli. Doğduğunda doktorlar yaşamaz demiş ama yaşıyor. Öğretmenleri okuyamaz demiş ama üniversiteyi bitirmiş ve bugün hayalini gerçekleştirdi. Koşamadı belki ama hayallerin peşinden koşulması gerektiğini öğretti.
Bu hayatım boyunca kurduğum bir hayaldi. Bir hayalin gerçek oldu.
Çok zor günlerimiz oldu ama bu günleri yaşamak için o günlere değerdi diyorum ben.
Hem bir mutluluk var hem bir burukluk var açıkçası. Baksana ondaki isteğe bakar mısın bak?